E, üretim artışı ve ekim alanlarının e, arttığını gözlemliyoruz biz. E, burada tabii şu demek oluyor bu, artık kabak çekirdeği Nevşehir'le beraber bir markalaşma sürecine girdi. Nevşehir'de e, önemli tarım ürünleri arasında yer almaktadır. E, bunun da bilinciyle gerek tüccarlarımız gerek çiftçilerimiz kabak çekirdeğinde bir dönüşüm e, ihtiyacı hissettiler ve bu dönüşümü de yavaş yavaş gerçekleştiriyorlar. Her geçen yıl biz üretim alanlarında artış gözlemliyoruz ve bundan sonra da bu artışın bu hızla devam edeceğini bekliyoruz. Türkiye'deki üretim alanları içerisinde Türkiye kabak çekirdeğindeki liderliğini bu yılda sürdürmektedir. E, tabii bu üretim artışıyla beraber e, ilimizde bulunan e, tüccarlarımız e, ihracat kanallarıyla da kabak çekirdeğini yurt dışına pazarlama e, yönteminde başarılı olduklarını gözlemliyoruz. İlimiz adına da çok mutlu ve mesuduz bu şekilde gelişmelerden. Nevşehir Ticaret Borsası olarak da biz gerek tüccarlarımızı gerekse e, üreticilerimizi desteklemek adına ilimizde tarım fuarları düzenlemekteyiz. Bu fuarda da kabak çekirdeğinin önemini, ilimiz ekonomisine katkısını ve tüccarlarımıza destek vermeye devam ediyoruz.
Ekim alanımız arttı tescillendikten sonra. Pazarımız kolaylaştı, pazarımız arttı, kalitemiz arttı. Bundan dolayı biz bu rahat satış yapıyoruz. Irak, Arabistan, Mısır o bölgeye gönderiyoruz. Oradan Kazakistan, geçtik Yunanistan, Bulgaristan o bölgelere gidiyor. Almanya tarafından da bir talep var. Kaliteden dolayı bir talep var, istek var.